Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün de böyle bir yaylımda e, size biraz muhabbet edelim. Çoktandır video atmıyoruz. Bugün de böyle bir video yapalım. Yapmaya başlayalım biraz. Arkadaşlar hayvanlar çok güzel yayılıyorlar. Benim de hoşuma gitti. Hani sizden bir hayvanları görün. Biraz da video yapalım. Evet arkadaşlar, konular baya <clears throat> çok ama böyle daha güncellerine bakıyoruz. Hani tam güncel videolara yapmaya çalışıyorum. Hani size faydalı olmaya çalıştığım videolar. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Abonemiz çok az. Yani abone de ilerlemiyoruz, öyle söyleyeyim. Haftada bir iki abone. Yani verdiğim bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorum ama gene de siz de yorumlarda belirtirseniz bazı arkadaşlar çok memnun olduğunu söylüyorlar. Ve bu şekilde de bayağı bir e, abonemiz var, yani azımsanacak kadar az değil ama yani netice itibariyle daha tam e, istediğimiz rakama ulaşamadık, onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, işte biraz hayvanları izleyelim, biraz da video yapalım. E, fiyatlardan biraz bahsedelim bugün istedim. Çünkü hayvanlar baya baya fiyat yükselmiş diye. Tabii böyle bir farklı bir durum var. Benim en nefret ettiğim durum. Onu da söyleyeyim, o neydir? <clears throat> Bir keçi üç bin lira, iki bin beş yüz lirayken bir keçi otuz beş kırk bin lira. Böyle bir durum var. Yani şimdi bunu biz kabullensek de kabullenmesek de, oluyor oluyor veya olmuyor desek de bu durum var yani. Onu şey demeyiz. Yok diyemeyiz. Şu anda geçen gün bir arkadaş da kırk bin liraya verdiği hayvanı vermedi. Daha üstüne para istiyor. Ve ben hayvanı canlı görmedim. Sadece bahsettiler. O şekilde onu anlatayım. Ee, yani bundan bir ay önce böyle bir muhabbet yoktu diyebilirim. Ama şu anda şu gündemimizde inanın artık var yani böyle bir şey. Ama bu ne kadar sürer, ne kadar devam eder, fiyatlar oraya çıkıp da burada mı bekler onu bilmiyorum. Yani şu anda böyle bir sıkıntı var. E, fiyat bayağı uçmuş gidiyor diyebiliriz. Yani hepsi içinde değil şimdi. Hepsi uçsa zoruma gitmeyecek. Hani keçi pahalı der geçersin. İster al ister almazsın. Ama bir hayvan üç bin beş yüz lirayken bir hayvan otuz bin lirayken öyle diyeyim. Hani kırkları söyleyemiyorum, istisna durum. otuz yirmi beş şu anda güncel fiyatlar. İyi bir hayvan için söylüyorum. İyi bir Halep keçisi. yirmi beş bin, otuz bin, yirmi bin hani rahatlıkla görülecek bir rakamlar. Ee, onun için yani bu benim e, Benim için iyi bir durum değil, onu söyleyeyim. Ben aynı zamanda bildiğiniz gibi e, bazen hayvan satışı çok yapan bir adamım. Satış yapan adam için fiyatın yükselmesi hiçbir zaman iyi değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hiçbir şekilde tasvip edemeyiz. Şimdi biz hayvan ucuzken satışımız daha kolay olur. Ama hayvan pahalı oldu mu satışımız zor olur. on tane hayvan satacağımızı bir hayvan satarız. Ya da satamayız. Ama fiyatlar uygun olduğu zaman bizim de çok çok işimize gelir. Onu söyleyeyim ilk başta. Hani bazıları fiyatın yükselmesi bize, hani çoksa hayvanım da yok, üretici de değilim böyle. Hani benim hayvanlarım beş on yirmi şeklindedir yani, geçmez benim hayvanım. En fazla yirmi hayvanım olur. Belki ilerleyen zamanda çoğaltmayı düşünüyorum. Tabii imkanlar kısıtlı arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın şu pamuk tarlası. Şuradaki boşluktan istifade edip hayvanları yayıyoruz. Şu yirmi tane hayvan, aşağı yukarı on altı on yedi hayvan var. Ve o hayvanları burada ancak sığdırıp yaydırabiliyoruz. Bir de yemimiz var, evde de bakabiliyoruz. İşte şu hemen arka tarafı bir daha tarla. Hem şurası zebze. Şu gördüğünüz gibi şu boşluktan istifade etmeye çalışıyoruz. Bakın aynı zamanda da şey, mal sahibine zarar veriyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bak keçimiz hemen adam pamuğunu yemeye başladı bile. Oğlağımız ona saldırıyor. Onun için bizim hani böyle bir üretim, hani üretici olsak ucuz alıp üretmişiz. Hani bir anda parlasa bize, bize bu fiyatlar faydası olurdu ama şimdi bize o da faydası olmayacak. Çünkü biz bugünlerde mesela şu hayvanlardan örnek atalım. beş on bin lira kazansak yarın gelip alacağız. Gene kazancımız, alacağımız belli bir e, kar ücretidir. Bu da üç yüz beş yüzdür. Bilemedim bin lira olsun. O rakamlar olur. Başka olmaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tabii istisnai durumlar olur. Hani malı uyguna bulabiliriz. Zayıf hayvan alırız. Gününde satılmaz, bekler. Fiyat e, şöyle hayvan toparlar. Fiyat yükselebilir. O durumlar olabilir. O ilk tabii istisnai durumlar. Ama fiyatın yüksek olması emin olun hiç kimseye faydası olmaz. Hiç kimseye faydası olmaz yani. Hiçbir, o kesin. Çünkü ne üretici ne satıcı hiçbirinin fiyatın yüksek olması bir şey değiştirmez. Yani zarardır da öyle söyleyeyim. Yani satış daha ağırlaşır. Çünkü bize mazot iki yıldır bayağı bizi sıkıntıya soktu. Nakliye ücretleri pahalı olması bizi çok sıkıntıya soktu. Bir de bu hayvanların fiyatının yükselmesi o daha da abarttı işi. Yani benim hani il, il dışına sattığım için biz, bizim gibi e, benim gibi yapan iş, e, işi yapan arkadaşlara sıkıntı. Ama güncel hani adamın pazarda yeri var. Hayvanı bir yerden alıp ertesi gün satma imkanı müşterilere sergileyememesi durumu var. Onlar tabii ki rahat olabilirler. Böyle hayvanlar geçerken de bir güzel bir poz yakalayalım. Maşallah gibi geçiyorlar. Maşallah eksik etmiyor arkadaşlar.
O şekilde. Bu da fiyat dediğim gibi yani pahalı fiyat kimseye faydası artısı olmaz. Neyse bu konuyu böylece kapatalım. Biraz daha muhabbetimizi edelim. Evet arkadaşlar durmuyorlar biraz hayvanlar yaylımdayken de hiç şey olmayınca biraz onları sakinleştirmeye çalışıyoruz. Maşallah arkadaşlar yani otlar da çok güzel oldu. Biraz da kartlaştılar. Kart ot biraz daha şeyler. Ee, <clears throat> arkadaşlar bir de şeyden bahsedelim. Ee, bu teke olayından bahsedelim biraz. Çünkü teke güncel hayvanların çoğu tekelendi. Tekelenmeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar hayvanlar şöyle bir durum var. Keçilik kısmında. Hayvan bugün tekesini yerse bir hafta on beş gün içinde bir daha tekeye gelirse o hayvan tutmamış demektir. Bu, bu manaya gelir. Şayet hayvan bir ay, bir buçuk ay e, bir daha tekeye geldiyse bozmuş anlamına gelir arkadaşlar. Tutmuş, eritmiş, atmış olabilir. O on beş yirmi gün içinde eğer beyaz akıntı gelirse, tekeye de gelmezse hayvan, bu da ne yapmış olur? O da tutmuş anlamına gelir. Bunları e, söyleyelim. Bazı arkadaşlar işte benim hayvanım tekeye geldi, arkadan koyu beyaz akıntı geldi. Beyaz akıntı geldiyse hayvan tuttu anlamına gelir arkadaşlar. Onu <clears throat> e, bilelim arkadaşlar, bazı hobidaşlar için söylüyorum. Yani hayvandan çok yeni başlayanlar için söyleyeyim. Bu bir e, dipnottur arkadaşlar, bunu bilelim. Eğer e, şeffaf bir sıvı gelirse bu ya tekerin e, şeyidir, spermasıdır ya da keçi tekeye gelmiştir anlamına gelir. Onu bilelim. Ondan sonra e, işte biz hayvanlara ne verelim tekeye gelsin diye. Arkadaşlar yonca faydası iyidir. Yonca teke konusunda e, etkilidir. Bakım iyidir. Hani hayvana çok yağlı hayvan tutmaz etmez bilmem ne. Bunlara bana göre hurafedir ama şöyle bir şey. Sabit besiye çekilmiş bir hayvan için konuşuyorsak belki diş, işler değişebilir ama yaylım gezen bir hayvan, yayılan bir hayvan, çıkan bir hayvan için bu problem değil arkadaşlar. İstediği kadar besili olsun. Hayvan bir, bir şekilde vücut sağlıklı olur. Vücut kaslıdır. O şeyi kaldırır arkadaşlar. Onu söylemeye çalışayım. Hani besiye çekilmiş bir hayvan, sadece komple iç yağ bağlamış bir hayvan, artık patlamaya gelmiş bir hayvan zaten sağlık sorunu var demektir. <clears throat> İnsan tabiriyle yani insanlarımız, insanlarda da hastalık dediğimiz şey nedir? Obezite arkadaşlar. O obezite olmuş bir hayvan için o sağlık dışı artık, hayvan sağlık sağlığından şüpheleniyoruz artık. Ama gezen, eti butu yerinde, kası yerinde bir hayvan ise bu onun için geçerli değil arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Yani e, çok kilolu hayvanım işte tutmaz işte almayayım falan. Gezen bir hayvan için hiçbir problem yok. Gezen hayvan e, yani yaylımdaki gezen bir hayvan gidiyor, eğer günde beş on kilometre yol yapıyorsa, yaylım boyunca geziyorsa hayvan, ondan korkmayın arkadaşlar. Ama yedi yirmi dört yiyip yatan bir hayvandansa ondan bir şey diyemem. O da, onda sıkıntılar oluşabilir. Dediğim gibi obezite durumu olabilir. Yani hiç tamamen yağ bağlamış. İç organlar artık yağdan istediği performansı vermiyor olabilir. Ee, bunlar da bahsettik. Son olarak hayvanlarımız arkadaşlar, şimdi siz hatırlayacaksınız. Bunlardan da biraz bahsedeyim. Videomu da kapatayım. Ben fazla videonun uzun olmasını sevmiyorum. Kısa videolar, bilgilendirici videolar daha iyi diye. <clears throat> Arkadaşlar şu hayvanın tekesini yedi. Şu çebişimiz tekesini yemişti. Bu aldı. Temizliğini yaptı. Bunun bir tane de arkadaşı var. Şu şu arkadaşlar. Şurada tam. Onda da bir sıkıntı yok. Arkadan bu geldi arkadaşlar. Onda da bir sıkıntı yok elhamdülillah. Bunlar tuttu diyebileceğimiz hayvanlar. Tekeye gelmeyen hayvanlarımız da var. Daha hiç tepki vermeyen her biri bu. Safkan dediklerimizden bir tanesi. Şu siyah gelmedi arkadaki. Ondan sonra gelmeyen gelmeyen bir tane daha safkanımız var. O da gelmedi. Şu çebişimiz yanında olan şu arkadaşlar. Şu da tekeye gelmedi. Daha bekliyoruz onları. Şu sarı beyaz gelmedi arkadaşlar. Gerisi hemen hemen hepsi geldi. Diğer zaten e, bu oğlağımız vardı, gelmedi. altı yedi aylık oldu. Bu da tekiye gelmedi maşallah. O da gelmemesi iyi zaten. Gelseydi de yanında erkeklerimiz de var. Ee, anlatmak istediğim konular aşağı yukarı bu kadar arkadaşlar. Size hayırlı bereketli günler dilerim. İşte dediğim gibi yayınımı güzel gördüm. Abone olursanız çok sevinirim. Ee, daha da bilgilendirici videolar atacağım. Bugün sadece işte çoktandır video çekmiyorum. Biraz da yoğundum. İşte onları size videosu bırakmayayım diye arayı da çok açtım biliyorum. Onun için bir video çekelim dedik. Hayırlı bereketli günler dilerim tekrardan.